Arabadı, arabadı, arabadı.
Merhaba arabacı. Ben bir tane araba satın almak istiyorum. Hangi arabalarınız var acaba, bakabilir miyim?
Bak, Hodep'te tırmanmak istiyordunuz. Tırmanmadığını biliyordunuz. Hodep'te de inmişti.
Helikopter mi var? Wow, burada ne, ne kadar çok araba var böyle.
Ufuyacağımda, ufuyacağım da göstereyim misiniz?
Olur, göster. Wow, bu helikopter harika. Çok güzel uçuyor. Evet, güzelmiş. Başka hangi arabalarınız var?
Değil mi ya?
Burada bir sürü Hot Wheels'lar da varmış. Çok güzel bir araba garajı burası. Burada hangi arabalarınız var?
Burada bak, sen bu yol hem de tır.
Yol mu?
Yol tır.
Şahane, güzelmiş. Peki buradaki ne?
Bu mu?
Evet.
Vinç.
Vinç mi?
Hı?
Onu nasıl sürüyorsunuz? Gösterir misiniz?
Önde sonda.
Test sürüşü yapalım hadi. Evet. Wow, bu çok güzelmiş.
Bak.
Peki orası katlanıyor mu?
Hı?
Vinç. Hmm. Böyle ipi de varmış. Bu harika bir araba. Yolda kalan arabalara yardımcı oluyor sanırım bu.
Hı?
Evet, çok güzel bir arabaymış.
Buradan hemen ipini toplayayım.
Başka hangi arabaların var?
Anne şuradan ipini top.
Buraya da bakalım. <gasps> Burada kocaman bir kamyon var.
Hı hı.
Bu harika. Başka beton kamyonu, odun kamyonu, çöp kamyonu, <gasps> polis arabası. Burada da tır var.
Bakın bakın, ben değil değil. Bak su fıtırdı.
Mater mı?
Hı?
Mater, merhaba Mater.
Bak bir de onun aldısı bu.
Şimşek McQueen, burada da McQueen.
Oradan
Arkadaşı da orada.
oradan bunu göstereyim mi?
Evet, o ne? Uçak mı o? <gasps> Harika uçuyor.
Bu harika. Bunu mu alsam acaba? Uçak mı alsam arabadan vazgeçip? Yoksa buradan bir tane <gasps> buldum buldum. Ne alacağımı buldum.
Ne?
Burada beyaz arabayı almak istiyorum. Bu ne? Köpek mi? Köpek araba mı o?
Bakın bu. Bakın bu da.
Hayır, Barbie arabası istemiyorum.
Bakın bu da süslü ya.
Evet, orada süs de varmış. Burada başka hangi arabalar var? <gasps> Buradaki yeşil araba da çok güzelmiş. Ama ben bu arabayı seçtim. Onu alabilir miyim, beyaz arabayı?
Bakın sonra da suyumuz da.
Beyaz arabayı alabilir miyim? Onun fiyatı ne kadar?
Bakın. Bakın.
Fiyatına bakabilir miyiz onun?
Şimdi şişe çok da araba geldi.
Çok güzel araba vereceksin. Hmm.
Bu suyu göndereyim.
Hangi arabayı vereceksin acaba?
Bakın bakın. Bakın şimdi. Dur, şöyle, şöyle sudan göstereyim. Ne güzel. Bak. Bunu bak. O da neden demiş yaptı. Bir de bir de siyah arabada ya.
Siyah araba, o da güzelmiş. Tamam, ben şuradaki arabanın fiyatını öğrenmek istiyorum.
Hmm.
Onun fiyatına bakabilir misin?
Yedi, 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 iki, dört, beş.
beş lira. Hmm.
İki, yedi, dört, beş.
Tamam, ben o arabayı almak istiyorum. Alabilir miyim?
Tamam. Sudan hemen üstünde kadar. Üstüm ben hemen sonra da yolda alan değdim değdim ineyim buraya.
Evet.
Hemen şöyle. Ortamı.
Burada kasadan, kasadan geçirelim arabamızı.
Hmm. Hmm.
Parasını ödeyeyim.
Sudan hemen abu şuraya göstersin. Ya bu böyle böyle. Dört, e, dört, beş, altı.
Al. Teşekkürler. Hoşça kal. Bay bay.